Tabii yine Sayıştay raporuna baktığımız zaman devlet üniversitelerinin, özellikle İzmir'deki üniversitelerin ciddi oranda kar elde ettiğini görebiliyoruz. Üniversiteler yemekten kar elde etmemeli lazım. Birçoğu zaten özelleştirilmiş durumda. Öğrenciler zaten barınma ciddi anlamda zamlandı. Barınma başta olmak üzere ısınma, ulaşım gibi masrafları arttığı için en uygun fiyatlı yemeği okulda yiyebileceği düşündüğü için öğle ve akşam yemekini okulda tüketmeye çalışıyor. Siz şimdi buna da zam yaptığınız zaman e, bütçe ciddi anlamda problem yaşıyor. Burada da e, üniversitelerin yemeği, beslenmeyi bir kar elde edebilecek bir şey olarak düşünmeyip derhal bu zamları geri almaları, öğrencilerin minimum maliyetle sağlıklı, yeterli ve dengeli bir şekilde beslenmelerini sağlamaları gerekiyor. Çünkü özel işletmelere bu devredilmiş durumda ve orada e, en ucuz fiyatı verenle anlaşma yapıyorlar. Burada da ciddi sıkıntılar var. Belli e, kriterler belirlenmesi lazım. Çünkü siz tek fiyatı, tek baremi fiyat olarak belirlediğiniz zaman e, orada da sağlıklı ve güvenli bir gıda üretimi olmayacağı şüphesi e, akla geliyor. Bugün etin fiyatı yaklaşık dört yüz liralar civarında, üç yüz liranın üzerinde oldu. Kıyma üç yüz liranın üzerinde, etin yaklaşık dört yüz liraya yaklaştığını düşünürsek e, bir yemekte yüz gram et dediği zaman ortalama kırk lira zaten sadece et maliyeti oluyor. E, burada dikkatli, sağlıklı, dengeli bir şekilde beslenebilecek e, menüleri mutlaka e, uzmanların kontrolünde e, vermeleri gerekiyor.